Cümleten selamünaleyküm. Safir Star sunucusunun ikinci bölümündesiniz arkadaşlar. Video kayıtlarını yayından kesitler alıyorum. Birkaç video, bir önceki video ve bu videonun ara ara ses kopuklukları, kamera açıları, ışıklar vesaire değişiyor. Bundan sonra artık düzelmiş durumda, yani düzelttik. Size bir bölüm sonra falan daha düzgün açılar, sesler olacaktır. Her gün yayında oluyoruz. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Agalar, ertesi gündeyiz. Tekrar bugünün de bir tombalasını halledelim. Kahramanlık madalyası var on beş günlük. Gelirse güzel olur. beş yüz altmış dokuzda epimiz var. Buz tılsımı çok çok yarar. Gerçi bu yeni sunucuda her tılsım mı yarar? Tam çözemedim. Bir tane şans simgesine ihtiyacımız var. Umarım kolay bir şekilde çözebiliriz. Şu son şeyleri de bozduralım bir. Bir tane şans simgesi atmadı. Lan hiç şans yok he. Aynı farmımıza devam edeceğiz. Geçirememiştik. İki tane daha düşürdük. Yine artı bir de yandı. Bu da artı... Bu ne lan? O da artı üçte yandı. Biz bakır küpe yapamayacağız herhalde. Bir üç beş metin daha kırayım buradan. Ondan sonra ikinci köye rushlayacağız. Ruh etkinliği var. İlk kötü ruhumuzu da aldık. B K'lardan da beş tane metin kırmışız. Bir tane ejderha yardımı aldık. Değerli olarak bunun ticareti var mı? Bakacağız. Beyler sekizinci metinde hava kılıcımızı düşürdük. Yaklaşık sekiz on M para ediyormuş. Bu bizi bayağı toparlayacak. Bundan sonrasında ise o parayla iyi kötü itemler alabileceğiz. otuz levele rushlarken yardımcı olacak. Twitch droplarını almayı unutmuşum. Başka hesaba gitmiş. Bunu tekrar bağladık. Twitch dropları gelince de otuza rush'ımızı atacağız. Beyler on dördüncü metinimizde bir hava kılıcı daha aldık. Parayı vurduk herhalde. Zengin olacağız. Biraz daha farmı atacağım. Daha sonra pazarımızı kurarız. Oradan gelecek parayı iyi değerlendireceğiz. Güzel gidiyor şu an metin farmı. Kötü ruhumuz hala bir. Etkinlik bitene kadar kötü ruhta ne kadar düşerse artık zaten ticareti yokmuş. İleride kendimiz kullanacağız. Alan bir kötü ruh daha düşürdük. Bir de artı iki bakır küpemiz var. Bunu deneyeceğiz. Beceri kitabımıza da bakalım beraber. üç yönlü kesme. E, metin farmına devam ediyoruz. Bu arada bildirimleri açıp yayınlara gelebilirsiniz. Full yayında oynayacağız bu hesabı. Pazara atacağımız itemleri şöyle bir ayırdım. Burada B K'lar para edecek değerli B K'larımız burada. Yine ayı safrasında ikili ikili atacağım. on beş tane ayı ışığı düşürmüştük. Onları da atacağım. E, markayla ticaret camı alıyoruz. Bu yedi günlük işimizi görür. Bir de bize premium dükkan lazım. Bunu da on dokuz hep açtık. üç gün. Çok güzel ya. Bir daha açtık. on iki saat, tamam, bir daha zorlamayalım. Bir tane de kaşmir paket alacağız. Onu da markayla çözeriz. Tamamdır. Gidip bir pazarımızı kuralım. Ben size pazarı göstereceğim. Ne kadara satacağımızı, e, piyasası ne olduğunu. Pazarımızı kurduk. on beş tane ay ışığını dört dört yüzden attım. Şurada bir altı zeka çanımız vardı. beş M onu salladık. Ayı safralarının ikilisi dokuz yüz K'dan. Hava kılıcı sekiz M. Kutsamalar da belki gider diye attık iki M'den. Kırmızı kurt ruhları da beş yüz elli K'dan. Bakalım inşallah İyi satış yaparız. Yine metin farmına devam edeceğiz. Twitch droplarımız gelene kadar burada devam. Kötü ruhta üç tane oldu bu arada. İyi kötü kötü ruhta kasıyoruz. Agalar aradan birkaç saat geçti. Öyle bir pazarımıza baktığımız zaman hava kılıcı B K'ları, kırmızı kurt ruhunu, ayı safrasını her şeyi satmışız. yirmi beş M dokuz yüz K yani yirmi altı M'e yakın bir paramız var. Üstümüze de çektik. Bu parayı artık sırlar yüzüğünü çıkaracağım. Burada birkaç metin kıracağım. E, onunla beraber level alacağım artık. Sonra ikinci köy farmına başlayacağız. Twitch drop da bitmek üzere. Nazarımızı falan aldığımızda da çok hızlı bir şekilde e, ikinci köyde farmımızı yapabileceğiz. Gece birde de münzevi başlıyor. Münzeviler oldukça değerli. Burada artık alabildiğimiz kadar level alacağız. Metinlerden de B K arayacağız. Tombala'dan bir pet çıkartmıştık. Onu da bir açalım. Tip altı pet. Şimdi bunun başlangıcı defans olarak iyi. Şöyle baktığımız zaman tip bir sakar. Çöp. Bir tane gümüş bilezik düşürmüştük. on beş level olacağız. Onu da bir artı altı falan basarsak çok tatlı olur. üç. Şöyle dört yok oldu. Bari bambu basalım. Birkaç defans alalım. Da artı altı yapıp bırakırım herhalde. Malzemesi varsa onu da basacağım. beş yok oldu. Bir daha da <laughs> yok oldu. Bir de kaplan plaka yapacağız kendimize. Ona da belki hız taşı falan ekleriz. Artı üç. Artı dört. Bu ne ya? Bunun full zarar ziyanız var ya. Bakır küpe şeyine döndü. Depoda iki tane daha bambu vardı. Onları da bir deneyelim. iki, üç, dört, beş. Ulan defans da artmıyor da hareket hızı verir. Şöyle altı. yediye ne istiyor hocam? Kaplan postu. yedi hayırlı uğurlu olsun hadi. Ananı atlat. İlk yediye item basamadık. O da gitti. Bizim kendi ayakkabımız yoktu. Deri ayakkabı adamdır ya. Deriden <laughs> devam. Hareket hızı için bari deri ayakkabı basalım. beş. Şöyle altı. Sabır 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 sabır. Kalkanı bir artı altıya deneyelim. Güzel. yediye. Güzel. yedi kalkan. yedi kalkan iyidir. Miğfere bir deneyelim bakalım. Artı altı. Kurdele yok. B'yi de altıya. Güzel, o da geçti. Artı altı deri ayakkabı, bilezik, yedi kalkan, artı altı miğferimiz, kolyemiz. Kolyeye gerek yok. Zırh satıcısından da bir kaplan plaka yapacağız. on sekiz olduğumuzda da onu takacağız. Şöyle birkaç tane alalım. Bir de bunu artı altıya deneyelim. Defans olarak eksiği de tamamlarız. bir iki tur atalım. Belki bir üç günlük kahramanlık nazarı indirmeyiz. Direkt yedi günlüğü alırsak mükemmel olur. Çok kötü yavaşladı. Bir tane daha çevireceğim. üç günlük de okeyim ya. Nazarı indirmektense kahramanlık olur. Lan ne kötü yavaş diyorsun la. Ayüzütü. Son bir tane daha. on beş günlük pazar olur bu arada. Bütün epi çözer. Zaten bizde şans olsa. Beyler aldık bu arada Twitch droplarını. Diğerine yetişmeyecek de. Şu an nazarı indirelim.
Direkt kullanalım. O toplayan peti de indireceğim yakın bir zamanda. Kafamda bir şey oturttuktan sonra indiririm herhalde. Pazardayken bir iki item bakalım. Bizi güçlendirecek. Son duruma bakacağız. Siyah metin hasarımıza bakalım. üç yüz küsürlerde vuruyorduk. Şu an beş yüz yirmileri görüyoruz. E, defansta da birkaç güncelleme yaptık. Kalkanımızı beşten yediye bastık. Ama tabii uf, yine de sıkıntılar yaşıyoruz. Temizlememiz gerekiyor. Statüyle çözeriz herhalde ya bu işi. Birkaç H P'ye verdiğimiz zaman çözülür gibi. Beyler on sekiz level olduk. Kaplan plakamızı taktık. Maalesef hava kılıcımız on yedide M olmadı. Şimdi şunun bir görevini kabul ettik yanlışlıkla. Becerilerimizi sıfırlıyoruz. Burada ne kadar düşük seviyede sıfırlarsak o kadar az paramız gidecek. Tekrardan hava kılıcını M yapmaya çalışacağız on yedide. Olmadı. Bunu böyle böyle tekrar edeceğiz. Bu arada pazarda ejderha yardımımız satıldı. iki M de oradan geldi. Bir tane hava kılıcı düşürdük. Bu sekiz M'e gidiyor. iki M'e de ejderha yardımı gidiyor. Yine kutsamadır, dehşet. üç tane dehşet, iki tane büyülü zırhımız var. Bunlardan da güzel para gelecek. Yaklaşık bir yirmi M'e kadar para kazanacağız. Ayı safranın iki tanesi de bir M'den çok rahat bir şekilde gidiyor. E ben burada becerileri M'e atacağım. Daha sonra ikinci köy, daha sonra otuz level. Bir saat sonra da münzevi başlayacak. Bol bol münzevi düşürmeye çalışacağız. Beyler bu arada Twitch droplarından Manu'ya yetişmiyor. Bugün bir buçukta bitecek Manu'nun süresi. dört yüz seksen üç hepimiz var. iki üç tane şey çevirmiştik ya. Burada ikinci köyde çarımızın dayanması ve hızlı farm atabilmemiz için yedi günlük seksen dokuz E P çakılı alacağım. Binekten bin beş yüz E P'yi kaybettik. Pet'ten onu dengeleyelim diye düşünüyorum. Çakılı da artık bir hafta boyunca metin farmı yaparken seksen dokuz E P'de çok rahat çıkarırız diye düşünüyorum. Bunu da aldık, bilginiz olsun. Şu artan altı yüz yedi yüz E P'mizi en verimli şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Hatta sizinle birlikteyken çok mantıklı olmasa da bir iki tane kitap takas edelim. Belki hava kılıcı gelir. İşe yaramayan B K'ları takaslayacağız. Aslında surayla yapmak daha mantıklı olabilir. Dehşet atma ihtimali var. Keskinlik atma ihtimali var. Şöyle bir dönüştür dediğimiz zaman ruh vuruşu. Bir M gitti çöp mesela. Yine bir kere daha deneyeceğim. Çünkü depomda yer kalmadı. Bunları da denemek önemli. Böyle bir kere daha takaslıyoruz. Hamle B K. iki M boşa gitti ama denedik şansımızı. En son beş yüz küsür vuruyorduk. Şu an adı neydi bunun? Çakıl'la beraber yedi yüz elli sekize kadar hasarımız artmış. bin beş yüz H P'de canımız çok oynamıyor ama kıskançlık metninde bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. Siyah metinde herhangi bir problem yok ama. Burada güzel de level alırız diye düşünüyorum. Şu bilgelik iksirini de kullanacağım. Yarım saattir uğraşıyoruz. Sadece drop'u siyah metinlerden alıyorduk. İlk münzevimizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. B K'mıza da bakalım. Suikast bu arada İki tane de hava kılıcı B K düşürdüm. Bunları sattığımızda elli beş altmış M'i de geçmiş olacağız. Güzel para yaptık bu arada. Burada farmlamaya devam. otuz levele kadar rushlayacağım. otuz levelden sonra balığa geçeceğiz. O arada da siyah metinlerden münzevi düştükçe ben kayda girerim. Agalar biraz daha metin farmı yaptık. Çarı yirmi beş levele attım. otuz level olamadık. Toplamda dört tane büyülü keskinlik, iki tane hava kılıcı, bir tane de münzevimiz oldu. Bunları da pazara atacağım. Pazarda da hava B K'mız sekiz M'den satılmıştı. Onu da üstüme çekiyorum. Biraz da yeni başlayan arkadaşlar oldu. bir M ona, beş yüz K ona falan verirken bir iki M de oraya gitti. Toplamda otuz iki M'e yakın paramız oldu. E, pazarla beraber de bunlar dokuz on M edecektir zaten. Yaklaşık bugün bir ona yakın para kasmış olduk. Gayet güzel bir miktar. Şimdi ben mi gidip pazarı kurayım? En son bakalım neler yaptık, neler kurduk. E, hasılata bakacağız. Babalar pazarı kurdum. Büyülü keskinlikler sekiz M dokuz yüz K'dan, e, hava kılıçları da sekiz iki yüz elliden piyasada. En dip fiyatı yani böyle elli K falan altına kurdum. beş tane değerli taş parçası bir buçuk M. Münzevi de üç dokuz yüz ediyormuş. Gayet güzel farm attık. Bugün iyi yayında da bayağı farmladık. E, zaten yayın dışı oynamıyorum bu çarı. Full yayında, kayıtları da yayında alıyorum. Az önce kapattım. Şimdi pazarı kurdum. Artık yarın bakacağız. Sizler de yayına gelmeyi unutmayın. E dediğim gibi bu çarı sadece yayında oynayacağım. Haberiniz olsun. Yarın bir hasılata bakarız. En son otuz bir M yedi yüz K paramız vardı. Pazarımızda satışlar olmuş. Daha ben de ilk defa bakacağım. kırk altı M'lik baba bir satış yapmışız. Bunu üstümüze çekiyoruz. yetmiş sekiz M paramız var. Ayı saframız duruyor. Münzevimiz duruyor. Hava kılıçlarımız gitmemiş daha. Ona rağmen kırk altı M. E, hava kılıçlarının fiyatını güncellerim. Münzevinin fiyatını güncellerim. Ortalama olarak da yedişer on beş. Yani bir won on M kadar bir paramız olmuş olacak böylelikle. Gayet güzel. O dehşetleri beş buçuk M'den mi? Ne yapmışım? Dehşeti yanlış fiyattan atmışım. Onları falan da güncelleyeceğim. E, gayet iyi ilerliyoruz. Bir won'a da ulaştık. Nereden baksa bir gün falan oynadık oyunu. Gayet iyi. Güzel. Şimdi pazarı güncelleyeyim. Bugün otuz level olmaya çalışacağız. Bugün akşam ya da yarın akşam tam bilmiyorum. E, balık etkinliği var. Ona katılmayı planlıyorum. sekiz M'e satmıştık dün. beş M'e kadar düşmüş. İlkini bir okuyacağız. Dur. Yapamadık. Birini okuyacağım. Birini de satacağım. beş M'den satacağım. Hatta eşya depomuza bir bakalım. Münzeviler gelmiş olması gerekiyordu. Aynen. Daha ikisini de okuyayım. Kötü ruhlu okuyayım mı? Gerek var mı? Bilemedim. Neyse dur şimdilik bir, bir tanemizi okuyalım. Boşa da gitmesin. Münzevi ile okuyalım. Bunu ne yapacağız ki başka? Satılmaz edilmez. M iki havamız oldu. Hatta iki tane münzevimiz daha var. Birini daha pazardan çekip bir tane de satın alıp M ikide yapabiliriz. Onun için de kötü ruh lazım. Kötü ruhu indirelim. Yine artacaktır çünkü piyasaları. O yüzden beş M uygunken okuyayım diyorum. Şimdi tekrar kötü ruh, münzevi, hava kılıcı. Bir kitap kaldı. Onu da hemen alacağım. Hava kılıcı kılavuzu beş buçuk M. Ulan az önce beş M'e vardı ya. Neyse beş buçuk ya da dur. Aynen beş M'den bir tane daha alıyorum. Bunu da aynı şekilde münzevi kötü ruh Okudum. Okuyamadım mı? Ha, tecrübem yok. Tamam arkadaşlar, bunu da okuduktan sonra M üçe çıkartmış olacağız. Böylelikle iyi kötü S T R alacağız. Bunu elbet Grandmaster'a kadar çıkaracaktık. Bu vesileyle halletmiş olalım. Agalar dün indirimden tombalanın yarısını almıştım. Şunları da tamamlayayım. Zaten bundan sonra markamız yetmeyecek. Bakalım. Bir tane şans simgesine ihtiyacımız var. E, büyük ödülde de Gaya kesesi varmış. Bu da inat etti, çıkmıyor. At evcilleştirme. Değerli taş parçası. Yeşim taşı. Mor iksir. Sağ ol. Sağ ol Allah razı. Bir tane şans simgesi atmadı ya. Sağlık olsun. Çarı bir otoya bırakmıştım. yirmi dokuz level olmuş. Birazdan yayına geçeceğiz. Metin kırarak da otuz levele rushlarım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir metin kırdık da hiç değerli bir B K alamadık. İki tane hız taşımız var. Yayında dediklerine göre tanesi iki üç M ediyormuş bunların. Birkaç da kutsama kağıdı etkinliği vardı ki hala var. Ondan düşürdük. Son durumlar bu şekilde. otuz level olduktan sonra artık balık farmı da yapacağız tabii ki de. Balıkla beraber çok daha fazla para kazanacağız. Yarın da balık etkinliği var, ona da katılacağız. Size balığın detaylarını da anlatırım. Karbon olta lazım yarın için. Üstümüzde yetmiş M para var. Şimdi bir tane de hız taşı artı üç düşürdüm. Bu da güzel para edecek. E, münzevimiz satıldı. Toplam yetmiş dört M'imiz var. Karbon olta için deniz kızı sandığı alacağız ve anahtarı alacağız. Şuradan bir tane arkadaş dokuz taneyi kırk beş M'e atmış. Bir de şuradan şunu alıyorum. Tamam, altı yüz altmıştan onu da alamıyorum ben. Ya dokuz tane alalım. Tamam dokuz olsun. altı M veresim gelmedi. Şuradan da tanesi beş yüz K'dan on tane anahtar alıyorum. Toplamda kırk beş, beş de buna elli M para harcadık. İnşallah. Bir tane karbon fiber alsak bile kârdayız. Yabani pet kitabı. Olta halkası paradır. Bir daha olta halkası. Olta sapı. Güzel gidiyorsun. Bir de karbon fiber. Yapma. Yapma. Hadi oğlum. elli M'e batma şekli harbiden öyle oldu. Şimdi şuradan bir tane daha sandık çekeceğim. Şunu alabiliyor muyduk? Alamıyorduk. Bir tane daha sandığı ver hocam. Direkt yapıştırdım. yüz K. Oğlum o kadar paraya nasıl yüz K ya? Bir tane daha açayım bari de. Yapacak bir şey yok. altı yüz elli K'dan aldım hocam. Bundan çıkacak inşallah. Ya Allah bismillah oğlum hadi la. Saldırı iksiri çıktı. Şaka gibi. Battık beyler. Ne iş? Olta halkası dört M. Olta sapı. Bize giren tarafı sapı. O da beş M. Allah kötü oldu ya. Bir tane daha deneyelim. Durun. Madem battı balık yan gider. Bir tane anahtar çektim. Elim ayağıma dolaştı var ya. Çok sinirliyim şu an. Bütün emeklerim çöp oldu. Ya hak. Ya oğlum ne genç pet. Ne lan bunlar? Bu oyun manyamış beyler. Oğlum bir dörde de hız taşları düşmüş. Artı ikisi. Artı üçü beş M. Baba üzgün. Battık vallahi battık. Yeni sunucuda yetmiş M gömdük.